Sultan 1. Murad Edirne fethini gerçekleştirip ardından tahta geçerek Anadolu'daki sorunları çözmeye başlamıştı. Sorunları çözdükten sonra yönünü tekrardan Rumeli'ye doğru çevirerek Dedeağaç, Eskizara, Gümülcine ve Filibe'yi fethetti. Osmanlıların hızlı yükselişini durdurmak isteyen Haçlılar, Sırp Sındığı Muharebesi'nde bozguna uğrayınca Müslüman Türklerin Avrupa'ya doğru ilerleme arzuları gün yüzüne çıktı. Osmanlıların hızlı yükselişini ve günden güne artan gücünü Avrupa devletlerinden önce Adriyatik kıyılarında yer alan Dalmaçya adalarında konumlanmış ve küçük bir şehir devleti olan Raguza Cumhuriyeti fark etti. Bu gücün farkında olan Raguza Cumhuriyeti, Osmanlı Devleti'nin hiçbir şey yapmasına gerek kalmadan onlarla barış içinde yaşamaya karar verdiler. 1365 yılında Osmanlılar Adriyatik Denizi'ne yaklaşıp Raguza Cumhuriyeti'nin şehir kapılarına dayanmadan hemen önce Raguza Cumhuriyeti kendi isteğiyle Osmanlıların buyruğu altına girdi. Aralarında yapılan anlaşma Osmanlı Devleti'nin Hristiyan milletiyle yaptığı ilk anlaşma oldu. Yapılan bu anlaşmaya göre Raguza Cumhuriyeti Osmanlı Devleti'ne yıllık 500 duka vergi verecek ve buna karşılık olarak da Doğu sularında serbestçe ticaret yapabilecekti. Elbette ki aralarında yaptıkları anlaşma sayesinde bu küçük cumhuriyet asırlarca varlığını garanti altına alabilmişti. Günümüzde popüler bir yere sahip olan Osmanlı Tuğrası'nın Raguza Cumhuriyeti ile yaptığı anlaşmayla eş zamanlı olarak ortaya çıktığı varsayılmaktadır. Sultan 1. Murad elini yumruk şekli yaparak mürekkebe batırmış ve üç parmağını kapatarak baş ve serçe parmağını açık bir şekilde kağıt üzerine bu şekilde mühür vurmuştur. Bu şekle göre Osmanlı mührü bir aslan pençesini andırmış ve 1. Murad'dan sonra gelen tüm padişahlar da bunu kabul ederek kullanmışlardır. Bir rivayete göre hattatlar zaman içerisinde bu imzayı geliştirerek güzel yazılarla süslemişlerdir.
Osmanlı ile Doğu Roma arasında daha önceleri yapılmış olan barış antlaşması Romalılar tarafından bozulmuş ve bizzat imparatorları Türklere karşı yardım talebinde bulunmak için Macaristan, Roma ve Avrupa'ya gitmiştir. Ayrıca Savoylu İtalya Haçlıları Gelibolu'yu aldıktan sonra Doğu Roma İmparatorluğu'na teslim etmiş, fakat Osmanlı ile Romalılar arasında olan anlaşmaya göre Türklere teslim edilmesi gereken Gelibolu Doğu Roma tarafından verilmemiştir. Bu yapılan hakaret ile Osmanlı ve Roma savaşları tekrardan başlamıştır. Sultan 1. Murat, Rumeli'de yeni bir sefer mevsimi açarak ordularını komutanları ile birlikte bölmüş ve Rumeli'ye yeni yerleşen halkın da desteğiyle seferlerine devam etmiştir. Seferin başlangıcında Kara Timurtaş Paşa ilk olarak Kızıl Ağaç'a doğru yürümüş ve şehir müdafileri Osmanlı ordusundan çekindikleri için şehri kolayca teslim etmişlerdir. Burada ordusu ile ilerleyen Kara Timurtaş Paşa, Bulgaristan'ın Yanbolu şehrine girdi. Her ne kadar Kara Timurtaş Paşa'ya karşı bir direniş olduysa da Paşa Yanbolu'nun fethini gerçekleştirmeyi başardı. Bu şehrin fethedilmesinin ardından Sliven şehrini de aldı. Diğer koldan Lala Şahin Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Sofya yakınlarındaki Samakov'u kuşatma altına aldı. Lala Şahin Paşa bu şehri ele geçirirken Sultan Murad'ın komutasındaki Osmanlı ordusu ise Burgaz'a doğru ilerliyordu. Sultan 1. Murad Burgaz şehrini ele geçirdikten hemen sonra çevresindeki Karınabad, Süzebolu ve Aydos kalelerini de almayı başardı. Sultan Murad'ın ordusundan korkan bu şehirdeki yöneticiler Osmanlı ordusu karşısında sadece boyun eğmek zorunda kaldılar. Sadece Süzebolu'da ufak bir direniş gerçekleşti. Ancak bu Osmanlı'nın zafer sonucunu değiştirmedi. İmparator 5. Yannis Avrupa'dan umduğunu bulamayınca oğlu Manuel'i Sultan 1. Murad'ın huzuruna göndermiş ve bizzat özür dilemiştir. Sultan 1. Murad bu ziyaret sonrasında İmparator 5. Yannis'i affetmiştir.
1368 yılında Edirne'ye nakledilen payitaht, imar planları ve yeni saray tamamlanana kadar geçici bir süreliğine tüm devlet ve ordular Rumeli'deki Dimetoka'dan yönetmiştir. Rumeli Fatihi Gazi Süleyman Paşa'nın Rumeli'ye geçmesi sırasında Osmanlılara saldırı planı yapan Sırp Kralı Duşan'ın ölüm haberi gelmişti. Ancak Duşan Balkanlarda büyük zaferler kazandığı için kendisini Roma'nın varisi olarak görmekteydi. Bu sebepten dolayı da Doğu Roma İmparatorluğu'na karşı hareket ediyor ve dini merkezleri olan İstanbul Ortodoks Patrikliğini artık tanımıyordu. Sırbistan bu dönemlerde Ulyeşa, Vukaşin ve Voyka isimli üç kardeş tarafından yönetiliyordu. Sırbistan, Doğu Roma İmparatoru 5. Yannis'in çabasıyla yeniden İstanbul Ortodoks Patrikliği'ne bağlandı. Doğu Roma İmparatoru 5. Yannis, Avrupa'da kapı kapı dolaşıp yardım istemiş, ancak sonucunda Sultan 1. Murad'ın gazabına uğrayarak en önemli topraklarını yitirmişti. Daha sonrasında 5. Yannis tekrardan Sırpları Osmanlılara karşı kışkırtmayı başarmıştı. Harekete geçmek için en doğru zamanı kollayan 3 Sırp kardeş, Sultan 1. Murad'ın Anadolu'ya geçtiği bir dönemde 70.000 kişilik ordusu ile harekete geçti. Lala Şahin Paşa, Osmanlı topraklarına Sırp ordusunun girdiğini öğrendiğinde Sultan 1. Murad'a haber vermek için artık çok geç kalmıştı. Kendisi çok zor bir karar almak zorunda kalarak emrindeki 800 kişilik bir akıncı grubu gizliden gizliye Sırp ordusunu takip etmesi için görevlendirdi. 26 Eylül 1371 gecesi Meriç Nehri kıyısında kamp kuran Sırp ordusunu tepelik bölgelerden sarmaya başladı. Tepelerde büyük davullar hücum için vuruyordu. Her asker eline iki meşale alarak saldırıya geçti. Sırp ordusu aniden büyük bir şaşkınlığa uğradı. Dört taraftan gelen davul sesleri ve meşaleler ile hücuma geçen akıncı askerlerini gören Sırplar, Büyük Osmanlı ordusunun üzerlerine saldırdığını düşünerek paniklediler.
Osmanlı akıncıları Sırp komutanlarının ve üç kardeşin bulunduğu bölgelere doğru saldırı gerçekleştirdi. Sırplar gece karanlığında ne olduğunu anlayamadan kendi adamlarını dahi düşman zannedip birbirleriyle savaşmaya başladılar. Muharebede birçok Sırp komutanının yanı sıra Uliye Şah ve Voyka da Meriç Nehri'nde boğularak ölmüştü. Vukaşin kaçmayı başarsa da Osmanlı akıncıları onu da yakalayıp öldürmüştü. Sabah olup gün aydınlandığı zaman Meriç Nehri adeta Sırp ölülerinin kanları yüzünden kırmızıya boyanmış ve orduları tamamen dağılmıştı. Lala Şahin Paşa destansı bir zaferle Sırp ordusunu bozguna uğratmayı başarmıştı. Osmanlıların Sırp sındığı muharebesinden sonra Avrupalı askerleri muazzam bir şekilde tekrar bozguna uğratması Anadolu ve Avrupa'nın gündemine oturmuş ve artık uzun bir süre Osmanlıların karşısına çıkaracak ciddi bir kuvvet kalmamıştı. Osmanlıların Rumeli'de kazandığı bu zaferler sonrasında Osmanoğulları Anadolu beylikleri karşısında gün be gün itibarını arttırıyor, yeni dostluklar elde ettiği gibi bu zaferleri hazmedemeyen beylikler de kendini belli ediyordu. Çirmen Muharebesi bazı yabancı tarihçi yazarlarca Sırp sındığı ile aynı savaş olarak gösterse de Osmanlıların şanına leke sürmekten başka bir düşüncenin olmadığını ortaya çıkarıyor. Şüphesiz 70 bin Sırp askerine karşı 800 kişiyle saldırıya geçen Osmanlı askerleri Türklerin devlet, vatan, millet ve din aşkını tüm dünyaya gösteriyordu. Osmanlılar Balkanlarda yeni fetihler için artık gün saymaya başlamışlardı. Çirmen Muharebesi Makedonya'nın kapılarını ardına kadar Türklere açmıştı.